Çalış. Çalış, işleyen demirdir ışıldayan. Küflenir sırt üstü yatıp boş oturan. Yüreğinde başarının gururunu, yaşantında insanlığın huzurunu bulmak istiyorsan önce çalış. Çalış, çalış ki varasın istediğin menzile. Sanma ki yoğurt olur maya çalarsan göle. Muhannete muhtaç olmayacak bir ele, yılanı deliğinden çıkaracak dile sahip olmak için çalış. Çalış, insanlığın gereğidir yükselmek. Boşa gitmez hak yoluna çekilen emek. Huzura varmanın zevkine ermek, alın terinin kıymetini bilmek istiyorsan çalış. Çalış, çalışanın olacaktır mutlu yarınları. İşkembeden farksızdır el eliyle doyan karınlar. Tez yorulur tembelliğin davuluna tokmak vuranlar. Bilesin ki koşmakla tükenir en uzun yollar. Öyleyse çıktığın yolun sonundaki güzelliklere varmak için çalış. Çalış, taklit ile yapılan şey eser değildir. Başkasının yaptığına göz dikmek hüner değildir. En tatlı meyveyi kendi elimizle diktiğimiz fidanlar verir. En verimli bağın sahibi, en güzel işin mucidi olmak için çalış. Çalış, topluma faydalı insan olmaya. Çalış, doğruluğun zirvesine varmaya. Çalış, yaşarken ölümsüzlük bulmaya. Çalış, insanlığın tadını almaya. Çalış, bak gayretin güneşe değiyor alnı. Gafletin boynu ise ancak bir karış. İnsanız, bize gaflet yakışmaz. Çalış ki kurulsun en büyük barış. Abdülkadir Duru.